Ülkemizde satılan C segmenti sedanların güncel fiyatlarını sizler için bir listede topladık. Listede bir modelin baz, orta, üst paketlerini, farklı motor ve şanzıman seçeneklerini görebilirsiniz. Bu listemizi görmeden önce kanalımıza abone olmayı ve gönderilerimizi beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Sedanlar her geçen gün kan kaybetse de Corolla, Megane ve Egea popülerliğini koruyor. Corolla'da tam hibrit ve benzin seçenekleri bulunuyor. Egea ise benzin tarafında manuel şanzımanla, dizel tarafında ise hem manuel hem otomatik şanzımanla sunuluyor. Megane da hem benzinli ve dizel seçenekle sunulan istisna modellerden. Civic fabrikadan LPG'li olarak alınabiliyor. Focus artık sadece dizel otomatik ve bu senenin sonunda da üretimi sonlandırılacak. Peugeot Citroen grubu sadece benzinli otomatik paketlerle geliyor. Segmentin yarı premiumu Skoda Octavia sadece benzinli otomatik olarak satılıyor. Octavia'nın üst paketi 2,5 milyon TL'ye ulaşıyor. C segmentinde ortalama araç fiyatı 1.7 milyon TL civarında. Egea, Megane ve Corolla yerli seçenekler olarak dikkat çekiyor. Ekonomik bir çözüm içinse B segmentinde iki model var. Renault Taliant ve Honda City, her iki model de C segmentindeki modellere göre kalite ve donanım olarak geride kalsalar da bagaj olarak dikkat çekiyorlar. Büyük bir sedan istiyorsanız D segmentinin tek modeli Skoda Superb karşımıza çıkıyor. Superb için en az 2,5 milyon TL'yi gözden çıkarmanız gerekiyor. Bu tür videolar için kanalımızı takip etmeyi ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.